Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Jeep J on modelini açacağız. Bunu cuma günü almıştım. İş çıkışı da almıştım. İkinci aracı açacağız. iki bin yirmi üçün M-Case'in son aracını açıyoruz. Aracımızda ön far detaylarımız mevcut. Yani krom ızgara detaylandırması krom. Her Jeep'te olan koruyucu body kit var. Önde arka önde ön camında yani taklacı kafesi var. Jeep amblemi, bir de B F Goodrich amblemi mevcut. Ön sinyal detaylarımız yapılmamış. Ön far detayları da yapılmamış. Ön üst ön camın üstünde, yani tavanında dört tane L E D ışıkları var. Her Jeep'te olan özellikten yapmışlar. Sağ tarafında kocaman devasa bir Hot Wheels logosu var. Yarışçı kafesi var. Sağ camında, sol camında da ait. Jeep amblemi mevcut. dört yüz yirmi altı nolu araç, nolu araç. İç döşemesi krom, soldan direksiyonlu bir araç. Çoğu drag Jeep arazi Jeep'leri yarışçılarında kullanılan araçlardan bir tanesi. İki, arkasında iki tane yedek tekeri mevcut. Yedek, yedek teker mevcut. Hoparlörler falan filan var. Taklacı kafesi var. Arka far detayları yapılmamış. Alt taraf bu şekilde. Alt tarafta yetmiş üç Jeep J on yazıyor. Alt tarafı siyah. Jantlar krom. Oldukça güzel bir model ve kendisini de çok severek sergileyeceğim. iki bin yirmi üç Hot Wheels Baja Blazer serisinden Jeep lisansı var. B F Goodrich amblemi mevcut. Notoys Shop'tan almıştım. Yani iki bin yirmi üçün N case'in yeni case'den geldiği gün almıştık. Baja Blazers iki bin yirmi üç Baja Blazers. Yani iki bin yirmi üç yılına ait bir seri. Birden yüz, iki yüz elliye kadar oluşan aracın yüz doksan altıncısı ve yüz doksan altıncı sırada. Bu arada diğer Jeep'leri de koydum. Jeep markasına ait Jeep'lerimi de koydum koleksiyonumdan. Kendi koleksiyonumdan. iki bin yirmiye ait üretiminden al-, aldığım Jeep var. Hmm, geçen sene, yani önceki senelerden ve geçen seneki aldığım Jeep'lerden var. Yani koleksiyonda güzel görünsün, yani videoda güzel görünsün diye bu Jeep ailesini de getirdim. Bunları, bu Jeep modellerini bir günde almadım yani. Geçen sene bir, bir gün, geçen sene bir gün, geçen sene bir gün.
Arkadaşlar, o zamanlar almıştım bu Jeep'leri. Ve hala bir buçuk sene, iki buçuk seneden beri duruyor. Bu sene aldığım Jeep'ler de mevcut. Yani yeni gir, yeni, iki bin yirmi üçe yeni girdiğimiz, yeni yılda girdiğimiz Jeep'leri de almıştım. Ve kendisini de çok severek sergiliyorum. Evet, aracımız muhteşem. Bu arada diğer modelleri de aldım ama iki tane daha almıştım. Onları da diğer sonraki videolarda açacağım. Yani onları da sürpriz. İki tane model sürpriz arkadaşlar. Sonraki video saklayacağım. iki bin yirmi üçün P case ve son case'ini de alırsak arkadaşlar diğer modelleri de alacağım. Yani bin dokuz yüz seksen iki Toyota Supra, bin dokuz yüz elli altı Corvette, pembe Corvette, bildiğiniz o meşhur Corvette. Bir de Ford Mercury'nin hoparlörleri, yani hidrolik olanı, bir de Falcon Mustang eksik. Onları da bulursak arkadaşlar alacağım. Ya tabi Mustang ve Supra zor bulunduğu için, o üç model zor bulunduğu için arkadaşlar onları da alamayacağız. Audi'yi bulduk. iki bin yirmi üç Hot Wheels vagon serisine ait Audi'yi bulmuştuk. Ve kendisini de çok severek sergiliyorum şu anda rafımda. Yeşil renk. O modeli görürseniz kaçırmayın. Evet, aracı açmaya geçelim. Evet, aracımızda ön, ön ızgaralarımız var. Ön koruyucumuz mevcut. Her Jeep'lerde olduğu gibi. Rengi turuncu. Ben bu rengine bayılarak almıştım. Jeep amblemi, Beth Goodrich amblemi var. Spoiler, yani sponsorluğu var. Ön camında taklacı camımız var. Sağ tarafında, kapımızın sağ tarafında hemen yarışçı kafesimiz var. Jeep amblemi var. Hot Wheels logosu var. dört yüz yirmi altı numaralı aracımız. Arka far detaylarımız yok. İki tane yedek tekerimiz var. Aracın ne olursa, yani herhangi bir acil durumda aracın lastiği patlarsa diye koymuşlar. Arka tarafımızda taklacı kafesimiz var. Hoparlörlerimiz falan filan var. Ses hoparlörleri falan. Hot Wheels logosu var. Jeep amblemi mevcut. dört yüz yirmi altı numaralı aracımız. Yarış sol tarafında da aynı tarafta olduğu gibi takla yarışçı kafesi yapmışlar. Çoğu NASCAR araçlarında olan yarışçı kafeslerinden. Evet, ön tavanımızın, ön cam tavanımızın üstünde dört tane led ışığımız var. Her Jeep'te olduğu gibi led ışıkları yapmışlar. Yani karanlıkta gece lazım olur diye.
Oldukça güzel bir model. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında üretilmiş bir araç. Oldukça güzel model ve kendisi de çok severek sergiliyorum. Bu aracı <clears throat> arazi sürüşlerinde mesela Bodrum gibi, yani Bodrum gibi değil de böyle Dakar rallilerinde kullandığınız kullanabilirsiniz bu aracı. Çöl fırtınalarında gibi yerlerde sürebilirsiniz. Ve kendisi de çok severek sergilenecek araçlardan bir tanesi ve sergilenmeyi de hak ediyorlar. Bunu mesela Dakar rallilerinde böyle çamur yarışlarında kullanabilirsiniz. Böyle dağ, dağ, dağlar taşlar arasında da sürülebilir bir Jeep. Ve kendisi de çok severek sergileyeceğim. Sergilenmeyi hak eden Jeep modelleri. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılımı videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılımı veya Matchbox kutu açılımı videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone değilseniz de videoları beğenip like atmayı da, de kanala abone olmayı unutmayın. Zil bildirim butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olun. Kanala abone olursanız çoğu içeriğin videosunun devamı gelir. Sizlerden tek ricam videoları beğenip like atmanız. Ayrıca kanala abone olmanız. Kanala hala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ben çok da derseniz kanala abone olun. Yani ab- abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çoğu içeriğin, daha fazla içeriğin videosu da gelir. Bu arada yüz on bir kişilik bir aileyiz. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Bu abone olmamızın sebebi, yükselmemizin sebebi sizin videolarımı beğenip like atmanız, yorum atmanız bir de videolarıma destek olmanız sayesinde oldu. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone değilseniz de zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki daha fazla içerik videosunda ve daha fazla içerik kutu açılımı videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi eğlenceler, iyi seyirler.